Biliyorsunuz ki piyasalarda büyük düşüşlerle karşı karşıyayız ve bu dönemlerde en çok gelen sorulardan bir tanesi şu. Hangi hisseler yükselebilir, hangi hisseler daha güvenli? Burada şöyle, soruyu şöyle sorabiliriz. Hangi hisseleri yabancı alabiliyor? Çünkü net bir şekilde yabancı satışları yüzünden düşen bir Borsa İstanbul'la karşı karşıyayız. Direkt olarak satıcılar belli. Takas verilerine bakarsak asıl satıcı BOFA değil. Evet, baktığımızda verilere Bank of America satıyor gibi duruyor. Mesela işte e, salı günden beri iki buçuk milyar T L Türk Hava Yolları satılmış, iki milyar T L Akbank, Aselsan, Emlak Konut, Koç Holding satılıyor. Aracı kurumların genel satış verilerine baktığımızda ise son gün bir nokta altı milyar T L ki bir ara üç milyar T L'ydi son gün içerisinde. Son iki hafta içerisinde ise yirmi iki milyar T L bir Bank of satışı var. Direkt olarak aracı kurumun kendisi Bank of kendi senetlerini daha satmadı. Bank of hatta belli günlerde alıyor. Bunlara nasıl bakabiliriz? Takas verilerine bakarsınız. Bunlar ücretli verilerdir tabii ki. Görürsünüz. Asıl satıcı Citibank ve Deutsche Bank. Bu ikisi özellikle büyük satış içerisinde. Bunlar bizim için üzücü. Çünkü Citibank özellikle neyse Deutsche Bank öyle aldığını hemen satmaz, sattığını hemen geri almaz. Citibank biraz daha farklı. Yani BOFA'yı saymıyor. Dediğim gibi BOFA'nın sattığı falan yok. BOFA bir trader'dır Türkiye'de. Alıp satar, günlük işlem yapar. Burada bizi korkutan şey iki tane Citibank'la Deutsche Bank'ın satması. Peki bunlar hangilerini aldı? Gerçekten yabancılar hangi hisseleri aldı? Bunlara tek tek geçeceğiz. Hem haftalık olarak kısa vade bakacağız, hem de daha çok orta vadede aldıklarına şöyle bir değineceğiz. Öncelikle size şunu söylemek istiyorum. Son gün Borsa İstanbul neden düştü? Arkadaşlar son gün Borsa İstanbul'un düşüşü iki etaplıydı. Bakın dakikalık veri de açtım sizlere. Burası yirmi üç Mayıs Cuma son gün. Birinci etap düşüş saat on dört kırktan burada on beş on yediye kadar olan birinci etap düşüş ve ardından ikinci etap on beş yirmi dokuzda burada on beş kırka kadar gelen on dakikalık düşüş. Yani iki farklı etapta biz düşüşümüzü yaşadık. Burada birinci etap düşüşün sebebi Trump'ın arkadaşlar gümrük vergisi haberi. A B tarafına yüzde ellilik bir gümrük vergisi getirileceğini söyledi. Donald Trump Twitter hesabından bunu söyledi. Bu etap bizi dokuz bin dört yüz elliden dokuz bin üç yüz elliye dokuz bin üç yüz altmışa düşüren ana etap düşüştü. Ardından dokuz bin üç yüz yetmişten dokuz bin üç yüz yirmilere ikinci etap düşüş geldi. Burada da şu haber geldi: tahviller. Yabancı ne alıyor? Tahvil alıyor. Özellikle birkaç haftadır yabancı hisse senedi alım tarafındaydı. Son haberlere göre, e, özellikle Türkiye'nin tahvil ihracından sonra, borçlanma araçları ihracından sonra özellikle tahvil miktar getirilerin çok yukarı çıkması, devletin biraz daha döviz kazanmak istemesi sebebiyle tahvil tarafına gelmesi yabancıların Borsa İstanbul'a girmeyeceği etkisini yarattı. Bu da ikinci etap düşüşü beraberinde getirdi. Sonra hafif düzelmeler olsa bile, tekrardan dokuz bin dört yüzler denense bile düşük seviyelerde kapanışımızı yaptık. Buradan şunu anlıyoruz.
Faiz indirimleri gelene kadar piyasalarımızda öyle bir yükseliş falan beklemiyoruz. Çünkü yabancı yok. Yabancının olmadığı yerde piyasaların yükselme ihtimali çok ama çok düşüktür. Bunu belirtmek istiyorum. Ee, diğer yatırım araçlarına zaten her gün bakıyoruz. Onları da saat on dokuzda günlük paylaşımlarımızdan kanaldaki izleyebilirsiniz. Bunun için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ama ve lakin yabancı bir şeyler alıyor değil mi? Evet, yabancı bir şeyler alıyor. Özellikle haftalık miktarda üç şirkette alımlarını artırdı. Önce bunlara bakacağız, sonra asıl aldığı şirketlere, daha büyük aldığı şirketlere değineceğiz. Haftalık alışlarda ODAŞ tarafında alımlarını sertleştirdi. Buna rağmen yüzde beşlik bir düşüş yaşadı. ODAŞ tarafı haftalık olarak en çok aldığı şirketlerden, en çok yüzdesini arttırdığı şirketlerden bir tanesi ODAŞ tarafıydı. Buradan şunu anlayabiliriz. Özellikle ODAŞ dört yetmiş yedi dört yetmiş civarlarına gelirse oradan bir tepki yükseliş alabilir. Bunu aklınızda tutun, bir yerlere not edin. dört yetmiş ODAŞ'ın tepki yükseliş yapabileceği nokta olarak belirtebiliyoruz. Daha aşağıya bir düşüş sinyali şu anlık yok. Bununla beraber ikinci hisse, burada da bir haftada bir kırk birlik düşüş gelse bile Kontrolmatik'i de yabancının aldığını görebiliyoruz. Ki Kontrolmatik'in çarpan değerleri özellikle P E D D D oranı biraz daha ucuzladı. En azından bu bizim için güzel bir haber. Bunun alım seviyesi olarak da şunu verebilirim. Özellikle buradaki yirmi altı yirmi altı veya işte yirmi beş altmış bölgesi arasına gelirse benim için asıl bölge yirmi beş altmış yirmi beş seksendir bu arada. Oradan bir kontrolmatik yükselişi gelebiliriz. Yavaş yavaş kontrolmatiği toplamaya başladığında yabancının burada rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Pomega Enerji'nin bir kontrolmatik iştirakıdır haberleri yabancının e, iştahını kabartmış gibi duruyor. Bunun dışında bir diğer düşen ise de Çimsa dört altmış beş düşüş yaptı. Bunu da almaya başladı. E birader, Çimsa alıyor, madem alıyor niye bu hisseler düşüyor diye sorabilirsin. Yabancının alışı kadar yerlinin satışı varsa arkadaşlar hisse düşer. Yani yabancının etkisi Türk'ten daha fazla değil. Yabancının parası Türk'ten daha fazla. Sonuç olarak ha yabancı satmış ha Türk satmış. Satış satıştır. Burada panik yapılacak şey şu. Ee, bir yabancının satması ayrıca daha fazla satışın gelebileceğini söylüyor. Çünkü parası sınırsız. Hisselerdeki payı yüksek. O yüzden biz yabancı satışı veya yabancı alışını önemsiyoruz. Biraz almaya başladıysa devamı gelebilir. Çünkü çok parası var. Bize göre çok fazla paraları var. Çimsa tarafında özellikle yavaştan alım sinyalleri başladı. Burada kırk dokuz otuz sekizlere gelirse güzel bir alım sinyali verir. Bunu da burada söylemek istiyorum. Haftalık olarak en çok miktarlarını arttırdığı, yabancı alışlarının arttığı üç şirket bunlardı. Şimdi videomuzun asıl konusuna gelelim. Yabancının gerçekten sert satışlara rağmen yavaş yavaş topladığı ileriki dönemlere miktarını artıracağı üç şirkete bakacağız. En önemlisini sona sakladım. Birinci Türk Telekom. Türk Telekom tarafı biliyorsunuz ki ben size ne demiştim? Kriz dönemlerinde büyük zarar etmek istemiyorsanız, ben sürekli böyle borsaya bakmak istemiyorum, kafam rahat olsun diyorsanız yapacağınız şey şu. Çok basit bir formülü var. Sizin sürekli aldığınız şirketlerin hisselerini alın.
Ne demek istiyorsun? Sen sürekli ne alıyorsun? Mesela şu an ne düşüyor? Vestel. Sen sürekli Vestel ürünleri alıyor musun? Yo, almıyorsun. Almayabilirsin de. Veya Tüpraş. Sürekli alıyor musun? Bir sürü petrol şirketi var. Zorunda mısın? Değilsin. Türk Hava Yolları sürekli mi? Yo. Yani fena değil. Ama sürekli aldığın bir marka Türk Telekom. O yüzden şirket daha güvenli limanda kalıyor ve yabancılar da bu ara sürekli satış yapan şirketlere para koyduğunu görebiliyoruz. Her ay o faturayı söke söke ödüyorsun. Türk Telekom faturasını. Yabancılar da burada paylarını artırmaya devam ediyor. Bir satış içerisinde değiller. Hala toplama sinyalleri veriliyor. Orta vadede Türk Telekom tarafında yükseliş bekleyebiliriz. Burada güzel bir getiri beklentisi var mı? Ortalama bir getiri beklentisi var. Bakalım Türk Telekom'un grafiklerine. Yavaş yavaş toplanabilir sinyali var. Özellikle elli dokuz altmış bölgesine gelirse oradan alımlar sertleştirilebilir diye düşünüyorum. Peki sen Türk Telekom alıyor musun? Almıyorum. Kardeşim niye anlattın? Belki sen istiyorsun. Ve sen ne alıyorsun? Ben Turkcell alıyorum. Aynı sektörde aynı işi yapıyor. Daha ucuz kaldı. Türk Telekom son altı aydır çok daha güzel bir artış içerisinde. Turkcell ise sabit kaldı. O yüzden Turkcell alımlarını ben tercih ediyorum. Ayrıca yabancının son dönemlerde toplama oranları Turkcell ile Türk Telekom'a göre çok daha iyi. Ee, analiz tavsiyeleri de yani Turkcell tarafında Türk Telekom'un analiz tavsiyelerine göre çok daha iyi kalıyor. Dün Gedik'in raporu geldi yüzde kırk iki ile. Ondan iki, bir gün önce Ahlatçı ile Terra'nın raporları geldi yüzde altmış ve yüzde yetmiş. Ki ikisi de hatta üçü de model portföylerini tutuyorlar. Neredeyse her al sinyali veren şirket Turkcell'in model portföyünü tutuyor. Analiz tavsiyelerine bakın. Diğer tarafa baktığımızda model portföyleri tutma yok. Herkes Türk Telekom almıyor. Ama her aracı kurum neredeyse Türk Telekom aldığını ve model portföylerinde bulundurduğunu burada rahat bir şekilde görüyoruz. O yüzden Türk Tele-, Turkcell yatırımının çok mantıklı olduğunu düşünüyorum. Bilanço tarafında da fena değil. Evet, minik bir net dönem kar düşüşü var ama şirketin durumu iyi gibi duruyor. Kısa vadede öyle çok büyük bir artış bekleniyor mu? Hayır, doksan altı otuz beşe geri çekilebilir ama do-, özellikle yüz yüz iki bandı kırılırsa sert bir şekilde önce yüz ona ardından yüz on beş T L'ye kendini atacaktır. Ardından daha yüksek bir getiri beklentisi söz konusu Turkcell tarafında. Özellikle endeks toparlanmaya başladığında faiz indirmeyle beraber Turkcell yabancının en fazla alacağı şirketlerden biri olarak karşımıza çıkıyor. Yine dediğim gibi formül çok belli. Her zaman ödemek zorunda olduğum faturalar. Ben mesela kendi internetim Turkcell. Abi her ay başı o faturayı ödüyorum. Size bu videoyu atmak istiyorsam Turkcell'in o faturasını ödeyeceğim. Mecburum. Böyle şirketler yabancıların daha çok hoşuna gidiyor çünkü kriz etkisinden çok daha az bir zararla atlatıyor. Bunun dışında bunları da anlattıktan sonra videomuzun asıl konusuna geldik. Yabancının Neredeyse hiç satmadığı, sürekli topladığı ve toplamaya devam edecek sinyali verdiği şirket videomuzun ana konusu. BİMAS arkadaşlar. Hatta ben bu düşüşünü yaptığımda böyle dört yüz, e, pardon, e, dört yüz yetmişlere falan geldiğinde söylemiştim bunu. Oradan yükseliş sinyali verecekti ki verdi de. BİMAS borçlarını ödüyor. Öz kaynaklarını artırıyor. Varlıklarında muazzam bir artış var. E diyeceksin ki net dönem karı düşmüş. Bunda hem birazcık e, enflasyon muhasebesinin etkisi söz konusu. Diğer bilançolarda olduğu gibi. Satış oranlarında öyle sert bir düşüş falan yok. Çarpanları da eskisine göre gayet makul seviyelerde öz kaynak oranlarına göre. BİM bence özellikle yükseliş sinyali en yüksek şirketlerden bir tanesi, en sağlam şirketlerden bir tanesi. Son raporlarda yıl sonuna kadar getirilerinin güzel kalacağını söylüyor. Tabii ki bunun artışında da endeksin etkisi olacak. Ama BİM ayrı olarak endeksin kral hissesidir. Hem yüksek piyasa değeri sebebiyle hem yüksek halka açıklığı sebebiyle Türk Hava Yolları ve Koç Holding kadar neredeyse endekse pozitif etki ettiği artışlarında söylenebilir. Kesinlikle ama kesinlikle yükseliş sinyali var. İlk temettüsünü on sekiz Haziran'da, diğerini on yedi Eylül'de, sonuncusunu ise on yedi Aralık tarihinde düşük düşük de olsa bir temettü dağıtımı yapacağını da burada sinyallerini veriyor. İlk temettüye çok ama çok az kaldı. Oradaki temettü de hisseye geri yatırmakta fayda var. Fon pozisyonlarına çok çok minik bir çıkış söz konusu. Öyle net büyük bir çıkış söz konusu değil. Fonda korkacağımız bir şey söz konusu değil. Ee, bunun dışında şirketimizin bilançoya baktığımızda ise bilançolar tarafında nakit ve nakit benzerlerinde iyi civarda koruduğunu, finansal yatırımlarını artırdığını BİM'in görebiliyoruz. Yani yıl sonuna kadar bir işte bir altı yüz yetmiş T L, yedi yüz T L'ye kadar gelme potansiyeli var. Direnç ve desteklerini şöyle bir incelediğimizde ise şirketin ilk başta bir dört yüz seksen iki direnci var. O yüzden kısa vadede büyük bir rally sinyali yok. Ama dört yüz sekseni kırarsa hızlı bir şekilde beş yüz beşe gidecek. beş yüz beşi kırdıktan sonra da beş yüz elli sinyali açılacak. beş yüz elli kırılırsa beş yüz seksen sinyali açılacak. beş yüz sekseni kırarsa ise altı yüz yirmi beş altı yüz otuz T L sinyallerin açılacağını söyleyebiliriz. BİM böyle bir hissedir. Direnci kırdıktan sonra bir sonraki direnç noktasına çok hızlı bir şekilde gidiyor. O yüzden yavaş yavaş toplamakta çok fayda var. Özellikle dört yüz altmış altı dört yüz altmış T L bölgelerine bir gün gelirse, endeks oralara kadar BİM'i düşürürse orası bizim için kuvvetli yüklü alım sinyallerinden bir tanesi diyebiliriz. Bu arada açıklama kısmında işbirliği yaptığımız aracı kurum Piapiri'nin linki var. Hem düşük komisyon oranları, al sinyalleri, hem kendi analistlerinin verdiği al sinyalleri, hem de robotlarının verdiği al sinyallerini, sat sinyallerini paylaşıyorlar. Bu gibi analizler için, ücretsiz teknik analiz eğitimi için açıklama kısmından Piapiri kayıt formunu doldurup sizi aramalarını bekleyebilirsiniz. Mesai saatleri içerisinde sizi arayacaklardır, yani pazartesi günü. Bunu da buradan belirtmiş olayım. Oradaki analizlere, teknik analiz eğitimlerine falan bakarsınız ücretsiz bir şekilde. Bunlar güzel fırsatlar.
on binde iki dediğim gibi gayet de düşük bir komisyon oranı. Özellikle bankalara göre gayet düşük kalıyor komisyon oranları. BİM tarafında genel olarak bu şekilde atlatmış olduk. Bu şirketleri yavaş yavaş biriktirirseniz özellikle Turkcell ve BİM gibi çok fazla üzülmezsiniz. Bunun dışında son bir kez konuşmak istediğim bir konu var. Ne dedik biz? Yabancı neden satıyor? Yabancının satış sebebi dediğim gibi tahvil alışları konuşuluyor. A B'ye vergi ki biz bundan etkilenmeyiz yüksek ihtimal. Çünkü geçen gümrük vergisi geldiğinde Türkiye ve İngiltere bundan muaf tutulmuştu Amerika tarafından. Özellikle son dönemlerde Trump'la ilişkileri iyi olduğu düşünülürse hükümetin, Türkiye bu gümrük vergilerinden muaf kalacaktır. Kısa vadede bize negatif etki etse bile orta uzun vadede bizim bence endeksimizi artıracak etkenlerden bir tanesi tabii ki faiz indirimleri geldiğinde. Ayrıca Türk Hava Yolları'nın farklı da bir satış sebebi var. Bundan sabahki videoda, hatta öğlenki videoda bahsettim. Bunu da izleyebilirsiniz. Bu öğlen attığım Türk Hava Yolları dikkat videosunda. Orada da anlattığım gibi Türk Hava Yolları'nın düşüş sebeplerinden bir tanesi İsrail'in her an İran'ın nükleer tesislerine vurma ihtimali en çok havacılık sektörünü negatif etkiliyor. Bu haber olmazsa, bu haber boşa çıkarsa, çünkü Citibank ve Deutsche Bank'ın bence satma sebebi bunlar. Orada çünkü biliyorsunuz ki şu an A B tarafından bir sürü ambargo gelmeye başladı, uyarılar gelmeye başladı. İsrail geri vites atarsa o zaman Türk Hava Yolları işlerinde Bankof'un etkisiyle, yabancının etkisiyle en hızlı yükselen şirketlerden bir tanesi olacak. Sattığı gibi aracı kurumların tekrardan geri alacağını ben düşünüyorum ama dediğim gibi bu etki geçmediği sürece Türk Hava Yolları'nda kısa vadeli büyük bir rally beklemiyoruz. Bunun dışında endeks toparlanmaya başladığında yine yabancının alacağı şirketler, bakın şu an aldığı değil, almaya başlayacağı şirketler arasında ben özellikle Koç Holding'i ve Çelebi'yi de bu listeye eklerim. Ayrıca Ford tarafında da alma ihtimalleri söz konusu. Genel olarak konuşacağım konular bunlardı arkadaşlar. Sizden ricalarım biliyorsunuz videoyu beğenmeniz, kanala abone olup bildirimleri açıp yorum yapmanız. Bunun dışında Telegram grubu için yatırımcı ve üzeri, canlı yayınlar için de ekonomist ve üzeri katıl seviyelerine gelebilirsiniz. Burada tahta, buradaki tahta şirketlerini konuşuyoruz. Günlük aracı kurum dağılımlarını paylaşıyorum. Hangi hisse nerede satılacak? Canlı yayınlarda soruları cevaplıyoruz. elliden fazla hisseye bakıyoruz. Hangi hisseler tavan yapacak? Bunları denemeye kalkıyoruz. Bunlar için dediğim gibi Telegram'dan bana soru sormak ve Telegram paylaşımları için yatırımcı ve üzeri. Daha fazla içerik ve canlı yayınlar için hafta içi dört gün pazartesi, salı, çarşamba, perşembe canlı yayındayız. Ekonomist ve üzeri katıl seviyesine gelebilirsiniz. Hepinize ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.